İleri bak. Şehit al. Önden şurayı açalım. Şurayı açalım. Buradan geçecek. Şu
أوليس الذي خلق السماوات والأرض. صدق الله العظيم.
Şehidimizin ruhu için. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.
Yasin, şu kolunu yere koydursan ne olur?
كل شيء بصير. أمن هذا الذي هو
4. Hudut Tabur Komutanlığı Gerdantepe Üst Bölgesi'ne 26 Kasım 2016 tarihinde saat 13.30 sularında bölücü terör örgütü mensuplarınca yapılan havan tacizinde isabet alan aydınlatma mayınının patlaması sonucunda şehit olmuştur.
Nasip oldu. Eğer şehitlerimiz olmasaydı bu vatanda huzur içinde yaşayamazdık. Helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Bu şehit kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Mümin ve Müslüman bilir misiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl? Hemen namaza geçeceğiz. Değerli kardeşlerim, müezzin efendi Allah için namaza. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Sübhan'da aziz eyle. Yarın mahşer gününde, mahşerin sıcağında, kavruk sıcağında, bütün amellerinin tartıldığı günde amel defteri sağ tarafından verilen kullarından eyle. Nice şehitlerimizi rütbelendir, mükafatlandır ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin.
Yazıköy, evet, bu tarafa Yazıköy'e şey vermesin.
Yasin çekil. Az bekle bekle.